Osman abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk hocam, sayın hocam hoş bulduk. Sağ olun, teşekkürler.
Ee, evet, şu anda Cami Kebir'in bahçesindeyiz. Bir taraftan da Bünyan ayaklarımızın altında.
Evet.
Abicim özellikle sizden ricamız şu, e, e, internette de paylaştık bunu.
Estağfurullah.
E, Hüsnü amcanın size hediye ettiği bir fotoğraf vardı.
Evet.
Onun hikayesini bir dinleyebilir miyiz sizden?
Evet, şimdi Hüsnü emmim bizim yakın komşumuzdu. Onunla beraber büyüdük. Özellikle beş ile on yaş grubu arasında.
Evet.
Mahallemizin büyüğüydü. Ufak tefek şakalaşma da yapardık kendisiyle. Bazen de kızdırırdık onu. Onun bahçesiyle bizim bahçe komşuydu. O çok özen gösterirdi bahçeye. Çok ihtimam gösterirdi. Biz de arkadaşlarla top oynarken topumuz kaçardı. Ona çok tepki gösterirdi. Çünkü çok emek veriyordu. İyi bir hukukumuz vardı. Özellikle beni de çok severdi eleştirmesine rağmen. Bir gün yanına çağırdı beni. Dedi ki Osman'ım dedi. Bana hiç Osman diye hitap etmezdi. Osman'ım diye hitap ederdi. Osman'ım dedi, seninle bir şey paylaşacağım. Buyur Hüsnü mi emret. Bak dedi, ben sana dedi bir fotoğraf vereceğim dedi. Bunu dedi ömür boyu saklayacaksın dedi. Yalnız dedi kalem var mı yanında dedi. Evden getiririm dedim. Bir evden getir kalemi dedi. Ben de merak ettim ne diyeceğini. Dedi ki bu resmin arkasına dedi. Şu anda orijinali de elimde zaten. Söylediklerimi yaz dedi. Aynen yaz dedi.
Evet, şu anda fotoğrafı gözüküyor.
Aynen yaz Osman'ım dedi.
Evet.
Hiç değiştirme dedi. Tamam Hüsnü dedim. Ee, okuyorum. Osman'ım göreyim ha seni. Sakın fotoğrafımı yırtma. Ben ölünce bu resmime bak bak beni hatırla Hüsnü emmin. Ee, elinden tutarak da o zamanlar tabii imzasını falan atma güçlüğü vardı.
Evet.
İmzasını attırdık. Hüsnü emmimle böyle bir e, tarihi şeyimiz oldu yani. E, bilgi birikimimiz oldu. Onunla sohbeti.
Ama çok da sevilen bir insanmış. O mesaj, gelen mesajda.
Cami Kebir Mahallesi değil, bütün dünyanın Hüsnü emmisiydi.
Evet. Evet.
E, çok iyi niyetliydi. Hiç kimseyi kırmazdı, şakalaşırdı. Biz de ufak tefek kendisine şakalaş, şaka yapardık. O bize şaka yapardı. Hiç unutmam, o yıllarda bu dondurma ve şeker çocuklara ikram mahiyetinde maaşı aldığı gün mutlaka dondurma ısmarlardı bize. Şeker dağıtırdı. Öyle de fedakar bir büyüğümüzdü. Bütün Bünyan tanır Hüsnü emmimi. Çok zararsız, çok soyadı Şencan, Hüsnü Şencan.
Şencan değil mi? Şencan mı? Şencan'dı.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet. O olumsuz şartlarda üç tane kızı vardı. Onları okuttu, yüksek tahsil yaptırdı. Onlardan da ben çok memnunuz komşular olarak. Şimdi geldiler babacağında güzel de bir ev yaptırdılar.
Çok,
Orada yazları gelip e, baba ocağının ışığını yakıp oralarda e, eski anılarını yaşatıyorlar.
evet. Peki e, Osman abi sana Osman Kayar kimdir diye sorsam ne cevap verirsin?
Evet.
beş Ağustos bin dokuz yüz elli dokuz Bünyan doğumluyum. Cami Kebir Mahallesi'nden. Davutoğullarından merhum Rifat Kayar'ın oğluyum. Biz beş kardeşiz. Bir abim var, üç de ablam var. Ee, ilk orta ve lise tahsilimi Bünyan'da tamamladım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Bünyan'dan ayrıldım. Ee, askerlik görevini yaptıktan sonra seksen dört yılında Maliye Teşkilatı'nda göreve başladım. Beypazarı Mal Müdürlüğü'nde. üç yıl orada görev yaptıktan sonra Ankara Çankaya Mal Müdürlüğü'ne tayinim çıktı. Halen orada görev yapmaktayım. Özlük şef olarak görev yapmaktayım. Ailenin en küçük çocuğuyum. Bünyan'ı çok seviyoruz. Bütün izinlerimi mümkün olduğu müddetçe Bünyan'da geçiriyorum. Bakanlığın bana tanımış olduğu çok imkanlar var. Sosyal tesisler babında. Fakat ben hep Bünyan'a gelmeyi tercih ediyorum. Ailemle beraber evliyim. Bir kızım var. Kızım, eşim emekli P T T Genel Müdürlüğü'nden. Kızım da P T T Genel Müdürlüğü'nün Ankara'daki kreşinde öğretmen olarak görev yapıyor. Tatilimizin tamamını Bünyan'da geçiriyoruz. Keyifli günlerimiz oluyor. Akraba, eş, dost, arkadaşlar akşamları Cami Kebir Mahallesi'ndeki evimize geliyor. Orada sohbetler yapıyoruz. Eski hatıralarımızı canlandırıyoruz. Havuz, yukarı havuz, aşağı havuz, Pınarbaşı, mesire yerleri, oralara gezerek vakit geçiriyoruz. Bir de Bünyan'ın en çok dikkati çeken yönü gece sıcaklığı ile gündüz sıcaklığı arasındaki farkın makasın çok açık olması. Mesela gündüz burada otuz otuz beş derece olan sıcaklık akşam on iki on beşe kadar düşüyor. Ee, serin bir hava. Neredeyse kazak giyiyoruz. Hatta geçen bir arkadaş espri yaptı. Osman abi istersen sobayı yakalım diye. Öyle bir bir e, mevsimsel özelliği var Bünyan'ın. E, o şekilde devam ediyoruz.
Yansa da yanar yani şimdi açıkçası.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi insan, bir de insanlar şimdi işi şöyle e, çeviriyorlar e, Osman abi.
Büyüklerimiz üşüyebilir. Evet, doğru.
Soba yaktık demiyorlar da patates pişirdik. Şunu yaptık, bunu yaptık derken bu arada ısınma işini de çözüyorlar.
<laughs> Aynen, aynen. Çok doğru, çok doğru.
Peki abicim, e, Bünyan'da Cami Kebir Mahallesi'nin Davutoğlu sülalesinden bahsettiniz. Kimler var bu sülaleden? Yani kö- bu köklü a- sülaleden aileler?
Şimdi e, abim bu konuya çok hakim. Onun bir e, çalışması da oldu bu konuda.
Evet.
E, şimdi benim babam Rifat Kayar. Onun babası Osman Çavuş lakabıyla anılan Osman Kayar. Onun babası da e, Kula Abdullah dedikleri Abdullah Kayar. E, onun e, daha ötesini de ben e, bilemiyorum. E, geniş bir aile.
Aslında birçok aile var değil mi? Birçok soy isim var.
Çok geniş bir aile var.
Geniş bir...
Aslında şöyle olmuş. Mesela Doruklar, Başpınarlar da bizim aileden.
Evet.
Ama o soyad kanununda ufak tefek kendi aralarında anlaşmazlık yüzünden aileler bölünmüş.
Farklı.
Yoksa Davutoğlu sülalesi e, bayağı geniş bir aileye hitap ediyor.
Evet abicim, senden şimdi şöyle bir şey rica ediyorum. Şimdi caminin e, camimizin e, önüne doğru bir gidelim beraberce.
Estağfurullah. Evet.
Ondan sonra.
Evet, e, Cuma namazından önceki görüşmemizde e, dediniz ki e, ya neler hissediyorsunuz diye sorduğumda şöyle bir ifadeniz oldu. E, ta, kelimelere sığmaz dediniz.
Aynen, aynen.
<laughs>
Cami Kebir'in, camimizin bizde çok e, derin bir yeri var. E, duygusal anlamda. E, bayram namazları bizim için çok zevkliydi. Cuma namazları. E, burada kılmanın daha büyük bir zevkini yaşıyoruz. E, Cami Kebir'de büyüdük. Namazı burada öğrendik. Burada kılıyoruz. Burada ibadet ediyoruz. Muhakkak ki diğer camilerimiz de çok kıymetlidir ama Selçuklu eseri olması hasebiyle Cami Kebir'in bizim yanımızda çok büyük değeri var. Ee, zevkle erken de geliyoruz namazlara. Sohbetler de yapılıyor bu caminin önünde. Ee, cami çok kıymetli. Yani ben her yıl dua ederim. Ee, her yıl burada bayram namazı kılmayı Rabbim bana nasip et diye. Cami Kebir'in o yönden bizde çok büyük bir e, derin e, anısı var.
Evet. E, bir taraftan da böyle bir cami ki zannediyorum dünyanın kökeni burada başlıyor. Burayla başlıyor herhalde.
Evet, ilk e, cami e, ibadetine açılan ilk camilerimizden e, tarihi eser olarak da e, koruyor.
Evet. Evet. Şöyle kitabeye doğru tekrardan bir dönüş yapalım.
Evet.
Evet, Selçuklu sülüsüyle ana kitabe, Tevbe Suresi, on sekizinci ayet ve yine çok güzel süslemeler ve sonradan yapılmış, bin dokuz yüz altı yılında yapılmış minaremiz.
Evet.
Evet, yani e, abicim var mı bünyanlara bir mesajınız?
Bütün hemşehrilerime en derin selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için de size teşekkür ediyorum. Ayrıca size daha çok teşekkür ediyorum. Çünkü takip ediyorum sosyal medyadan ve televizyon programlarından. Bu tarihsel kimlik anlamında çok katkınız oluyor. Sizi de kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yani mesleğinizin beraberinde tarihsel olarak da derinlikli çalışmalar yapıyorsunuz. Bu beni çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Sağ olun.